Türkiye uyan Türkiye. Ne var? Ne var diyorsun? Neyse, iyi misin lan? Bir saat sonra. Gafur. Efendim, efendim oğlum. Şimdi plan kuracağız şimdi izle. Oo, sen dönüş. Gafur, hadi sen de dönüş. Tamam, şimdi ne olacağız? Bu ne? 24 saat sonra. Ne? What the... Lan ne oldu? Bilmiyorum ki oğlum. Kesin kesin diğer bölümde ne oluyor? Bitti.